Tık tık tık. Kim o? Öcü. Nasıl da koydum mangara gücü. Nasıl da koydum mangara gücü. <laughs> Adamlara bak ya. Gecekonduda oturup koskoca metropole kapatıyorlar ya. Pardon beyler, bir yere telefon etmem gerekiyor. Bir saniye. Heh. Alo TFF mi? Ya bana bakın oğlum, bu lig beni cidden kesmiyor artık. Seviye yerlerde ya. Ya bir bana bakın, bir de şunlara bakın ya. Ben Allah'ın lütfuyum, bunlar Allah'ın cezası, tiplere bak. Lan götünü zor kurtardım maçta. Ağzına edeceklerdi, hala diyor bu lig beni kesmiyor. Keseceklerdi seni, az kalmıştı. Bak bana, gül oynaya maç kazanıyorum. Şimdi bir de Avrupa'da Dinamo Kiev'le oynayacağım. Öyle bir intikam alacağım ki Avrupa bile şaşıracak. Kim ne derse desin en iyi maç benim maçtır. Rakibi uyutuyorum. Arada kendim de uyuyorum. Sonra karambole bir tane gol atıp maçı kazanıyorum. Karadenizli kafası böyle çalışır. <laughs> Senin kafana tüküreyim ben. Antalya'da kafan neredeydi de 5 yedin enayi. Bırakın şimdi 3'ü 5'i de maçanız yiyorsa 45 dakika 10 kişi oynayıp hem hakemi hem Antep'i yenin. Lan da bu takıma Icardi gelecek ya Rabbim, verdikçe veriyor bu sene maşallah. Kıskananlar çatır çatır çatlasın. Vallahi asıl lider olamayanlar çatır çatır çatlasın. Asıl Avrupa'da olmayanlar çatır çatır çatlasın. Avrupa demişken gidem de Kiev'de intikamımı alayım. Ulan herkes bir şey çatlattı. Ben neyi çatlatacağım? Ben de Avrupa'dayım. Öyle. Ben de Avrupa'dayım. Çatlayın. Bana ne? O. Lan yürü git şuradan, tövbe tövbe. Lan TFF burada var ya, benden başka hiçbir akıllı yok. Şunlara tiplere bak. Mal oğlum bunlar. Sen beni bu ligden alsana. Ciddi söylüyorum bak.